Başkanlar arasında yerinden yönetim kuruluşları, mahalli idareler veya diğer adıyla arkadaşlar yerel yönetimler. Kamu tüzel kişilikleri vardır yerel yönetimlerin. Yani bazı şeyleri kendi inisiyatiflerine göre yapabilirler. Merkezi idare arasında idari vesayet ilişkisine sahiptirler. Hiyerarşi yoktur aralarında. Nelerden oluşuyor arkadaşlar? İl Özel İdaresi, belediye ve köylerden oluşuyor. İl Özel İdaresi vali ki 2015 KPSS sınav sorusu buydu arkadaşlar. İl Özel İdaresi'nin başı diye sorulmuştu. İl Genel Meclisi, İl Daimi Encümeni. Belediyeler arkadaşlar belediye başkanı, belediye meclisi ve belediye encümeni. Aynı şekilde büyükşehir belediyelerinde de bu şekilde arkadaşlar. Köy, köy derneği, köy ihtiyar meclisi ve köy muhtarı. Bunlar arkadaşlar mahalli idareler arasında. İleride bahsedeceğiz. Özellikle şimdi aklıma gelmişken de söyleyeyim. Mesela köy muhtarı kim tarafından seçilir? Köy muhtarı arkadaşlar köy halkı tarafından seçilir. Ama köy halkı kelimesi terimi yoktur. Ne vardır? Köy derneği. Yani köyde oy kullanan herkes köy derneğinin bir üyesidir. Arkadaşlar Türkiye'deki tek doğal dernektir bu. Doğal dernek yani kendiliğinden oluşan bir dernektir. Köy derneği, köy ihtiyar heyetini ve köy muhtarını kim seçiyormuş diye bize sorarlarsa cevabımız neymiş? Köy derneğiymiş. Bir de arkadaşlar yerinden yönetim kuruluşları arasında hizmet kuruluşları var biliyorsunuz. Bunlar birer uzmanlık kuruluşlarıdır aynı zamanda. Belli bir hizmetin teknik bilgi ve uzmanlık gerektirmesi nedeniyle devlet tüzel kişiliği ve merkez teşkilatı dışında örgütlenmesini sağlanan kamu tüzel kişilikleridir. Görev ve yetkileri belli bir hizmetin yürütülmesiyle sınırlıdır. Yani onlara bir görev verilmiştir. Onun dışında bir iş yapamazlar. Vesayet yönetimine tabidirler ve birer uzmanlık kuruluşlarıdır ki bunları zaten ilk başta ülkenin idari yapısından bahsederken de söylemiştik. Bunlar da nelerdir? Bunlar da şunlardır arkadaşlar. İşte idari kamu kurumları, iktisadi kamu kurumları, bilimsel ve kültürel kurumlar, sosyal kamu kurumları, meslek kuruluşları ve düzenleyici ve denetleyici kurumlardır arkadaşlar. Mahalli idareler. Arkadaşlar mahalli idarelerin kamu tüzel kişilikleri vardır. Karar organları seçimle oluşturulur ki 5 yılda bir yapılıyor biliyorsunuz seçim. Bakın merkezi idare atamayla iş başına geliyordu ama mahalli idare seçimle iş başına gelir. Seçilmiş organlar sıfatlarını yargı yoluyla kaybederler. Yani belediye başkanı yargı yoluyla görevden alınabilir. İdari vesayet denetimine tabidirler. Arkadaşlar burada neler vardı? <clears throat> Mahalli idarelerde.
İl özel idaresi vardı. Belediyeler vardı ve köyler vardı. Daha önceki yıllarda zannedersem bir defa sorulmuş, aşağıdakilerden hangisi mahalli idareler içerisinde yer almaz? Hangisi mahalli idareler içerisinde yer almaz? Cevap da mahalle idi arkadaşlar. Mahalle, mahalli idareler arasında yer almaz. Yani tüzel kişiliği yoktur mahallenin. Mesela köy muhtarı imece gibi, salma gibi işleri kendi başına yapabilir. Ama mahalle muhtarının böyle bir yetkisi yoktur. İl özel idaresi arkadaşlar, il sınırları ile çevrili bir coğrafi alanda yaşayan insanların orada yaşamlarından kaynaklanan ortak ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kurulan kamu tüzel kişiliğine sahip yer yönünden arkadaşlar yönetim kuruluşlarındandır. Büyük şehirlerde il özel idaresi bulunmaz. Az önce de söylemiştik zaten, il özel idaresi ilin kurulduğu kanunla kurulur. İl özel idaresinin organları başında vali vardır. İl özel idaresini vali temsil eder. Yanlış hatırlamıyorsam 2015 KPSS sınav sorusuydu bu. İl meclisi seçimle iş başına gelir. Adı üstünde zaten meclistir. İlin en yüksek görüşme ve karar organıdır. Arkadaşlar bunu küçük Türkiye olarak düşünün. Biliyorsunuz Türkiye'nin karar organı meclis, yürütme organı da hükümet, değil mi? İşte arkadaşlar ilin de İl özel idaresinin de karar organı meclis, yürütme organı encümen. Tamam. İl daimi encümeni yine seçimle iş başına gelir. İl özel idaresinin danışma ve ikinci derecede karar organıdır. Yani yürütme organıdır arkadaşlar.
Şimdi de belediyelerden bahsedelim. Biliyorsunuz belediyeler Cumhurbaşkanı kararnamesiyle kuruluyordu. Büyükşehir belediyeleri de arkadaşlar kanunla beraber kuruluyordu. Özellikle buna dikkat edelim. Belediyelerle alakalı KPSS'de sorular geliyor ve gelen sorular da genelde bu nüfusuyla alakalı geldi ve kolay sorulardı. Belediyeler Cumhurbaşkanı kararnamesiyle kurulur. Kamu tüzel kişiliğine sahiptir. Ne demektir kamu tüzel kişiliği? Bazı işleri özerk olarak kendi iç işlerinde de ne yapabilir? Halledebilir. Nüfusu 5000'den fazla olan yerlerde belediyelik kurulur. Arkadaşlar 5000'den fazla 2014 lisans KPSS sınav sorusu bu idi. Merkezi idare ile arasında vesayet ilişkisi vardır. Yani kaymakamla belediye arasında, vali ile belediye arasında, bakanla belediye arasında ne varmış arkadaşlar? Vesayet ilişkisi varmış. Bunu da unutmayalım. Biz zaten bunu daha öncesinde hiyerarşi ve idari vesayet anlatırken de söylemiştik.
Nedir belediyenin organları? Belediyenin organları belediye başkanı, belediye meclisi ve belediye encümeni. Arkadaşlar 2016 lisans KPSS sınav sorusu bu idi. Aşağıdakilerden hangisinde belediyenin organları doğru verilmiştir şeklinde sormuşlardı. Yani bakın yine içeriğini sormamışlar. Sadece genel başlıkları sormuşlar. Belediye başkanı belediye idaresinin hiyerarşik amiridir. Yani en üst düzey yöneticisidir. Belediye başkanı ve belediye meclisi üyesi seçilebilmek için 18 yaşını doldurmuş olmak, seçilen bölgede en az 6 ay oturuyor şartı aranır arkadaşlar. Biliyorsunuz seçilme yaşı zaten ülkemizde 18 mi? İster milletvekili ol, ister belediye başkanı ol, ister meclis üyesi ol, ister muhtar ol, hep 18. Bakın milletvekillerini anlatırken söylemiştik. Milletvekilliğinde ikamet zorunluluğu yoktu. Niye? Çünkü milletvekili seçilen kişi tüm Türkiye'yi temsil ediyordu vekil olduktan sonra. Ama bakın belediye başkanında ikamet zorunluluğu varmış. Seçimden önce en az 6 ay öncesinden o seçim bölgesinde ikametgahını aldırmak zorunda veya orada oturmak zorundaymış arkadaşlar. Belediye başkanını geçici olarak İçişleri Bakanlığı görevinden uzaklaştırır. Fakat tam görevden alması Danıştay eliyle olur. Mesela son zamanlarda görüyorsunuz işte belediyelerle kayyum atanması falan, işte hep konuşan kim oluyor? İçişleri Bakanlığı oluyor arkadaşlar. O zaman belediye başkanı görevden alındıktan sonra eğer haksız yere alındığını düşünüyorsa nereye itiraz edebilir diye bize bir sorsalar cevap neymiş? Danıştay'a itiraz edebilir. Çünkü idarenin yüksek mahkemesi odur biliyorsunuz. Belediye meclisi ne yapar? Belediyenin karar organıdır. Belediye başkanı başkanlık eder belediye meclisine. Görevi bütçe ve kesin hesabı kabul etmek, imar planlarını görüşmek ve onaylamak, sokaklara isim vermek, mahalle kurulmasına karar vermek. Aşağıdakilerden hangisi belediye meclisinin görevlerinden biridir veya değildir şeklinde KPSS'de sorularla karşılaşmazsınız. Belediye encümeni de arkadaşlar belediyenin yürütme organıdır aynı zamanda. Belediye idaresinin danışma organıdır. Belediye meclisi ayda bir kez toplanırken belediye encümeni haftada en az bir defa toplanır arkadaşlar. Yani şöyle düşünebiliriz. Aynı il özel idaresinde de söylemiştim hatırlarsanız. İl meclisi arkadaşlar nedir? İl meclisi ilin karar organıdır. İl encümeni ilin yürütme organıdır. İşte belediye meclisi belediyenin karar organı. Belediye encümeni de belediyenin yürütme organıdır. Büyükşehir Belediyesi arkadaşlar zannedersem henüz KPSS'de soru olarak gelmedi. Yani KPSS olarak belki de geldiyse de en son işte Ordu'nun Büyükşehir Belediyesi olması falan gelmiştir. Yani nüfusunu falan sormadılar henüz. Büyükşehir Belediyesi olabilmek için arkadaşlar bir yerin en az 750 binden fazla olan bir nüfusu olması lazım ve Büyükşehir Belediyeleri az önce de söylemiştim zaten kanunla birlikte kurulurlar.
En az 3 ilçe belediyesini kapsar. Biliyorsunuz arkadaşlar büyükşehir belediyelerinde merkez ilçe olmaz, köy olmaz, il özel idaresi olmaz. Bakın büyükşehir belediyelerinde ne var mı? Yokmuş. İl özel idaresi yokmuş, merkez ilçe yokmuş ve köy yokmuş arkadaşlar. Hatta şu 2012 miydi? Tam hangi yıldı hatırlamıyorum. Birçok büyükşehir olunca ilimiz, birçok ilimiz büyükşehir olunca bir anda köyde köylü nüfusu azalmıştı arkadaşlar. Yani çünkü niye? Köy olan yer artık mahalle statüsüne geçtiği için. Yine 3 organı vardır. Aynı tıpkı belediyede olduğu gibi. Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Meclisi, Büyükşehir Belediye Encümeni'nden oluşur. Az önce de söyledik zaten. Büyükşehir belediyelerinde il özel idaresi, köy ve merkez ilçe bulunmaz. Bugün ülkemizde 30 tane büyükşehir belediyesi vardır. En son büyükşehir belediyesi olan ilimizde Ordu imiş arkadaşlar. Geldik şimdi köye. Köyde arkadaşlar zannedersem 2019 lisans sınav sorusuydu. Tam hatırlamıyorum ama ya 2018 ya 2019'da çıkmıştı. Bu da yine nüfusuyla alakalı bir soruydu. Nüfusu 2000'den az aşağı olan yerleşim yerlerine köy denir. Köyler arkadaşlar İçişleri Bakanlığı kararı ile kurulur. Mahalli idareler arasında yer alır ve İçişleri Bakanlığı kararıyla kurulur. Köyün organları nelerdir? Köyün organları da arkadaşlar köy derneği, köy ihtiyar heyeti ve köy muhtarından oluşur. Daha önce konularda geçmişti, hatırlarsanız söylemiştim. Köy derneği arkadaşlar köyde bulunan kadın erkek bütün seçmenlerden oluşan bir kuruldur. Köy muhtarını ve ihtiyar heyetini seçer. Yani köy muhtarı ve ihtiyar heyeti aşağıdakilerden hangisi tarafından seçilir diye bir soru çıkarsa eğer karşımıza cevap neymiş? Köy derneği. Arkadaşlar ülkemizdeki tek doğal dernektir köy derneği. Yani bunun için bir prosedüre falan gerek yoktur. Kendiliğinden oluşur köy derneği. Köy ihtiyar heyeti iki kısımdan oluşur. Birincisi köy derneğinin seçtiği üyeler, ikincisi de doğal üyelerdir. Doğal üyeler arkadaşlar köyün imamı, öğretmeni, işte ebesi, hemşiresi, yani köydeki devlet memurlarıdır. Şimdi gerçi böyle bir şey keskin olarak yok ama eskiden biliyorsunuz köylerde bu kadar ulaşım, bu kadar iletişim, bu kadar teknoloji olmadığı için insanların devletle bağlantısını köydeki devlet memurları sağlıyordu. İşte o yüzden köydeki imamlar, öğretmenler hep o zamanlarda değerli insanlardı. Ama şimdi herkesin arabası var, herkesin telefonu var, herkesin interneti var. İmamın ulaştığı bilgiye köylü de ulaşabiliyor. İmamın gittiği ile ilçeye her gün köylü de gidebiliyor. Tabii bu birazcık eskisi kadar keskin bir biçimde değil artık.
Arkadaşlar köyde işler imece ve salma ile yapılır. Köylünün hep beraber bir araya gelip bir işi halletmesini, örneğin bugün köprü yapılacak, köprü onarılacak veyahut da su getirilecek, hep beraber yapılıyorsa buna imece denir. Salma ise arkadaşlar köyün işleri için toplanan paradır. Köy muhtarı buna karar verebilir. Bakın mahalle muhtarının tüzel kişiliği olmadığı için, bakın mahalle muhtarının tüzel kişiliği olmadığı için mahalle muhtarı salma falan toplayamaz arkadaşlar. Bunu kim toplar? Köy muhtarı toplar. İmece soruldu 2012'de lisans öğrencilerine açıklamasıyla beraber verilmişti. Nedir diye sorulmuştu imece. Ama salma soruldu mu sorulmadı mı şu anda hatırlayamıyorum. Salma da arkadaşlar yine sorulabilir. Köyün işleri için toplanan para. Bir diğeri köy muhtarı. Köy derneği tarafından seçilir. Köy idaresinin başıdır. Muhtar bir devlet memurudur arkadaşlar ki aynı şu anda da muhtar olmak için millet birbirini yiyor. Çünkü eskiden muhtarlık biraz hamallık işiydi. Kendi cebinden para harcıyordun ve zamanından mesainden harcıyordun. Ama şu anda devlet memuru gibi aylık rahatlıkla 2500-3000 lira maaşını alıyorsun. Devlet sana silah veriyor ve protokolde de önemli bir noktadasın. O yüzden millet şu anda muhtar olmak için birbirini yiyor. Arkadaşlar mahallelerin kamu tüzel kişiliği yoktur. Mahalle kurulmasına, kaldırılmasına belediyeler karar verir. Bakın köylerin kurulması İçişleri Bakanlığı'ylaydı. Ama mahallelerin kurulması belediye kararıyla, kaymakam onayıyla beraber oluyormuş arkadaşlar. İdare hukukuyla alakalı vatandaşlık dersi, yani KPSS için söylüyorum. Tabii ki farklı sınavlarda ayrıntılar sorulabilir. Bu bir hakimlik sınavı, bir kaymakamlık sınavı belki olmayabilir. Ama vatandaşlık dersi ile KPSS'de bilmeniz gereken sadece bu benim anlattıklarımdır. Zaten çıkmış sınav sorularına bakarsanız bunlardan daha fazla detay sorulmamıştır. Arkadaşlar unutmayın. Eğer ÖSYM'deki bu soruyu hazırlayan kişiler bize soru yaptırmamak istese, bu gerek vatandaşlık için böyle, gerekse tarih için böyle, çok ayrıntı sorarlar. Bir tane bile soru yapamayız arkadaşlar. Ama buradaki adamların derdi bizim soru yapmamız ya da yapmamamız değil. Buradaki adamların derdi diyor ki bu vatandaşın bilmesi gereken kadar bir genel kültür bilgisine bu vatandaş sahip mi değil mi? İşte biz de o bilmemiz gereken kadarını öğrenmeye çalışalım. Uzun uzun videolar izleyip, uzun uzun kitaplar okuyup, uzun uzun ayrıntılı soru bankalarından sorular çözüp boşuna, KPSS için söylüyorum bunu, boşuna zamanımızı, mesaimizi harcamayalım arkadaşlar.